Հանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Rabbe teşekkür ediyoruz. Bir pazar birlikteyiz. Ona yüreğimizdeki dertleri getirdik. Dünyanın ve içinde yaşadığımız ülkenin bir an evvel bu afetlerden kurtulması, geleceğe daha huzurla ve kaynaşmış olarak aynı depremde olduğu gibi birbirinin sorunlarına koşmanın getirdiği o yüceliği hissederek kardeş olduğunu ve bu dünyaya huzur gelecekse bu birliktelikten, bu beraberlikten, bu dayanışmadan geleceğini, nefretin ve kinin ayrılıklar doğuracağının bilincini yerleşmiş olarak birbirimizi sevelim ve bu ruhu hayatımızın sonuna kadar ilke edinelim. Çünkü insan tek başına var olamaz. İnsan ancak sosyal bir yapıya sahip olduğu için, paylaşması, dayanışması, sevmesi için bu dünyaya görevlendirildi. Bunun bilincinde yaşayan insanlar hem bu dünyayı hem de gelecek dünyayı fethedecekler. O yüzden işte oruç dönemi bizim benliğimizin tutkularından, bu tarz kötü düşüncelerden arınma dönemidir. Eğer biz bu oruç dönemlerini doğru değerlendirmez, sadece yiyecek içeceğe odaklanırsak, ne yiyeceğiz, açacağız. Bunlar ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci sırada. Oruç sadece bedenle tutulan bir aç kalma eylemi değildir. Ruhun temizlenmesi, arınmasıdır. Neden? Günahtan. Neden? Nefretten. Neden? Öfkeden, kinden. Eğer bunu yapamıyorsak, tuttuğumuz orucun şunu bilin ki hiçbir zararı yoktur. Ferisiler böyle tutuyordu. Ferisiler kuralları yerine getiriyordu. Din bilginleriydi. Kutsal yasayı çok iyi biliyorlardı. Kutsal kitabı çok iyi biliyorlardı. Ama yüreklerinde adalet, sevgi, merhamet yoktu. Onun için bugün okunan Avedaran'da İncil'de bunu belirtiyor. Diyor ki sizin O imanınız, o Ferisilerin yaptığı gibi olmasın. Kuralları yerine getiren bir imanlı olmayın. O kuralları yaşayan, yaşantısında gösteren imanlı olun. Ben kiliseye geliyorum, senden nefret ediyorum. Ne anlamı var o zaman? Onun ne benim dualarımın bir faydası olur, ne de bir etkisi. O yüzden sevgililer, biz bugün gelin bu pazarın adını ha, Ardaksman Giragi, yani cennetten kovuluş. Neden kovuldu insanlar biliyor musunuz? Kovulmasının nedeni itaatsizlik. Tanrı'nın buyruklarına karşı itaatsizlik. Eğer biz de o buyruklar ki bizi huzurumuz, mutluluğumuz ve sonsuz yaşamı miras almamız için verilen buyruklardır. Eğer biz de gerçekten bu buyruklara karşı kayıtsız kalırsak, Adem ve Havva'nın akıbetine uğrayacağız. Ve sevgililer, burada da belirttiği gibi eğer kutsal yazım bir şey cenneti miras almak istiyor musunuz diyor. Eğer istiyorsak onu yapmamız lazım. Diyor ki, size doğrusunu söyleyeyim, sözümü işitip beni gönderene iman edenin sonsuz yaşamı vardır. Ve biri yargılanmaz, ölümden yaşama geçmiştir. Size doğrusunu söyleyeyim, ölülerin Tanrı oğlunun sesini işitecekleri ve işitenlerin yaşayacakları saat geliyor. Çünkü baba kendisinde yaşam olduğu gibi oğul da kendisine yaşam olma özelliği verdi. O zaman sevgililer, Süleyman'ın özdeyişlerinde şöyle bir söz var. Diyor ki, bir kişi içinden nasıl düşünürse kendisi de öyledir. Gerçekten de insan duygu ve düşüncelerinin toplamıdır. Ben düşündüğüm kadarım, ben hissettiğim kadarım, ben sevdiğim kadar insanım. Yüreğinde ne varsa sen olsun. Yüreğinde kime tapınıyorsun? Paraya mı, maddeye mi? Bunu sen biliyorsun. Eğer maddeye tapınıyorsan, paraya tapınıyorsan sen parasın.
Çünkü senin için tek değer o. O yüzden sevgililer, Süleyman'ın meselelerini bir kez daha hatırlayalım. İçimden nasıl düşünürsem ben öyle. Düşüncelerimiz bütün eylemlerimizin öncüsü ya da tetikleyicisidir. Duygularımız doğrudan doğruya düşüncelerimizin ürünüdür. Ve duygularımız ve eylemlerimiz, şunu unutmayın ki kaynağını düşüncelerimizden alıyor. Şöyle bir düşünün. Beynimiz ham madde üreten bir fabrika. Yüreğimiz de imalathane. Oradan ne gönderiyorsak o imalathaneye, o şekilde orası imal ediyor. Kötü düşünceler üretiyorsak davranışlarımız, duygularımız ona göre. O zaman olumsuz bir düşünceye sahipsek, olumsuz bir yaşama, olumsuz bir duyguya ve davranışımızın olacağını kesin olarak bilmeniz gerekir. Yani olumsuz düşünceler, olumsuz yaşamlar üretir. Hasta mı olmak istiyorsunuz? Olumsuz düşüncelere devam edin. Mutlu mu olmak istiyorsunuz? Güzel düşünceler zihninize koyun. Hem bedensel hem ruhsal sağlığa kavuşacaksınız. Çoğu kişinin sorunu düşünce biçiminde kaynaklanmaktadır. Yani Çapa'dayken poliklinik nöbetlerinde o hastaların bütün sorunu buydu işte. Olumsuz düşüncelerle oradalar. Birinden nefret etmişler. Birinin davranışını hazmedememişler. Onu günlerce kendine prensip etmiyordu, düşünme. Sabah kalkıyordu kahvaltıda o düşüncelerle, akşam yatıyordu, uyuyordu o düşüncelerle. Böyle bir beden sağlıklı olabilir miydi? Sonunda psikiyatri kliniğine geliyor. Eğer siz de mutlu olmak istiyorsanız onların yolunu gitmeyin. Olumlu düşünmeye devam edin. Düşünceleriniz ne kadar çok iyiye doğru değiştirirseniz yaşamınız da o kadar çok iyiye doğru değişecektir. Bunu unutmayın.
Ve yaşadıkları sorunların kaynağı insanların bu düşünme biçimleridir. Bu yüzden akıl savaş alanıdır. Yani doğru düşüncelerle yanlış düşüncelerin kavga ettiği bir alan. İnsanın savaşı başka insanlara karşı değil, yanlış ve kötü düşüncelere karşı olmalıdır. Bu yaşamda bizim düşmanımız olan şeytan, iyi hazırlanmış planlar ve maksatlı hileler aracılığıyla çeşitli tuzaklarla bizleri bozguna uğratmaya çalışır. Bu kötü düşünceleri zihnimize sokarsa yaşantımıza da gireceğini çok iyi bilir. Zekice hazırlanmış sözlerle düşüncelerimizi bombardımana tutar. Doğru olmayan şeylere inanmamızı sağlar. Bizi yenilgiye uğratmak için sabırla uğraşır durur. Dikkatlice hazırlanmış strateji ve kurnaz hileler aracılığıyla zihnimizde ruhsal kaleler kurmaya çalışır. O kalelere yanlış düşüncelere yerleştirerek bizi içten fetheder. Yani bunun önemini anlayın. Kimse size söylediği sözden dolayı etki edemez. Ama siz o sözü alır, zihninize, yüreğinize korsanız, işte şeytanın kalesi orada inşa etmiş olursunuz. O kaleyi biz inşa ederiz. Ondan sonra o kaledeki fikirler devamlı seni rahatsız eder. İçinden seni yıkar, içinden seni çürütür. Bir ağacın aynı çürümesi, içten çürümesi. Anlaşılıyor değil mi? İşte dedik ya, insan zihnine ekmek için sürekli pusuda bekler dedik. Kurnazca hazırladığı planlarını yürürlüğe koymak için günah tohumlarını insanın zihnine ekmek için sürekli pusuda bekler. Ve fırsatını bulduğu anda da harekete geçer. Aden bahçesinde yaşam ağacı var. Bütün ağaçlardan yiyebilir ama bir tane yasak meyve var. Yemesi lazım. Çünkü yediği zaman onlar ölür.
Ne zaman ki Adem ve Havva bunu bilincinde, Havva o ağaçlardan şöyle o ağacın neden cazibesine kapıldı şimdi söyleyecek. Bakıyor, kadın diyor, burayı dikkatlice dinleyin. Ağacın güzel, meyvesinin yemek için uygun ve bilgelik kazanmak için çekici olduğunu görüyor. Tekrarlıyorum. Havva, bir sürü ağaç var. Ama onların meyveleri de güzel. Ama yaşam ağacını var orada. Onu da bırak. Gelmiş o yememesi yasak meyvanın meyvasına gözünü dikmiş, ağacın güzel olduğunu görmüş. Meyvesinin yemek için uygun olduğunu görmüş ve bilgelik için, kazanmak için de çekici olduğunu görmüş. Bunu fırsat bilen şeytan onun yanına yaklaşıyor. Bizim zaaflarımızı çok iyi biliyor. Ve bunu yakaladığı zaman fırsatı değerlendirir. Dedikodusuna başlar. İşte niye? Aslında Allah bu ağacı niye size yasakladı biliyor musunuz? Aynı bundan yersen bilgelik kazanacaksın. Sen de Allah gibi olacaksın. Onun için sevseydi sizi bu ağacı da yasaklamazdı. Aslında kendine Rab istemiyor. Kurnazca bir yaklaşım. İşte sevgililer, Havva'nın bu davranışında ruhsal olmayan üç yanlışı görüyoruz. Benliğin tutkularını görüyoruz. Gözün tutkularını görüyoruz. Maddi yaşamının verdiği gururu görüyoruz. Yani bilge olacak, üstünlük yapacak başka insanlar. O yüzden benliğin tutkularına karşı, gözün tutkularına karşı uyanık olmak gerekiyor. Bu üç şey Rab'den değildir. Dünyasal geçici şeylerdir. Dünyada, dünyasal tutkular da diyor geçer. Ama Tanrı'nın isteğini yerine getiren sonsuza dek yaşar. Bu dünyada ne götüreceğiz? Dünya senin olsa. Bilge olsan ne olacak? Ancak yaşamında tabii o bilgiyi kullanacaksın. Ama imanın yok. Ama dünyanın en bilge insanıyım. Sevgim yok. Ama her şeyi biliyorum. Malım var, mülküm var. Hiçbir işe yaramıyor o zengin adam gibi. Hani öldüğü zaman cehenneme gidip o fakir Lazaros'un şeyi de var. Onu da işleyeceğiz haftalardan beri.
Ve o yüzden benliğin tutkuları temiz ve doğru olmayan arzuların peşinden gitmektir. Gözün tutkuları gördüklerimizden kaynaklanan yanlış isteklerdir. Maddi yaşamın verdiği gurur ise Tanrı'yı Rab olarak kabul etmeyen ya da onun sözünün mutlak yetkisini tanımayan gurur ve bağımsızlık ruhu anlamındadır. Kişinin kendisini yaşamın merkezine yerleştirmesi, kendini yüceltmeye, övmeye yönelmesidir. Bilgelik ruhu. Şeytan bunu yaptı işte. Baş melekken bulunduğu konumdan rahatsız oldu. Tahtını Tanrı'nın tahtından da ayırdı. Ve insanlar Tanrı olmaya çalışıp sadece Tanrı'ya olan kararları aldıklarında şeytana yenik düşer. Ve nitekim bu yenilgisinin sonucunda da cennet gibi Tanrı'yla birlikte olmak huzurlu bir yaşamdan dışarı atılır. Bu hafta bu. Yani şunu söylüyorum ki, biz de düşüncelerimizi kontrol etmez. Benliğin tutkuları, gözün tutkuları ve bilgelik kazanmak için bazı ruhsal bilgelik değil, maddesel bilgelik. Bunların peşinde gittiğimiz zaman ve Tanrı'yı yüceltme yerine kendimizi yüceltirsek, kardeşimizi ve Tanrı'yı sevme yerine benliğimizin tutkularını seversek, Adem ve Havva'nın akıbetine uğrayacağız. İşte oruç dönemi, bu yanlış düşüncelerin, yanlış benliğin tutkularının, gözün tutkularının ve gururun alt edilmesi dönemidir. Eğer bunlar benim yaşantımda yer etmeye devam ederse, şunu bilin ki asla ve asla o cennette olmayacak. Tanrı'nın aleyhimizde hüküm veren sözü duyulur o zaman eğer biz şunu yaparsak, bu tutkuların peşinden gidersek. İyi ile kötüyü bilme ağacından yeme, çünkü ondan yediğin gün kesinlikle ölürsün. O zaman şu an için cennetteki o bilgi ağacı yok. Ama binlerce bilgi ağacı, o ağaç var, kötülüğü bilme ağacı var. Bu dünyada.
onun meyvelerinden yiyorsan, yalan söylüyorsa dilin, benliğin yanlış tutkuların peşinden gidiyorsan, birini çekiştiriyorsan, dedikodusunu ediyorsan, iyi bilmediğin bir şeyi alıp da doğruymuş gibi kabul edip başkalarına dağıtıyorsan, o kötülük meyvasından yiyorsun. O ağaçtan yiyorsun. Yani sevgi haricinde, merhamet haricinde, doğruluk haricinde hangi ağaç senin yaşantında seni cezbediyor? Bakılışı sana hoş geliyor. Bunu herkes kendi karar verecek. Vaizde şu söz var. Her şey duyuldu diyor. Sonuç şu. Tanrı'ya saygı göster. Buyruklarını yerine getir. Çünkü her insanın görevi bu. O zaman her insanın görevi neymiş? Tanrı'ya saygı göstermek ve buyruklarını yerine getirmek. Bu tapınmadır işte. Ben gelip burada mum yakabilirim, Badarak'a katılabilirim. Ama Tanrı'nın buyruklarıyla doğrultusunda yaşamıyorsam, o zaman benim yaktığım mumun, ettiğim aylerin bir anlamı yok. Tanrı yine görüyor, her işi, her gizli şeyi yargılayacaktır. İster iyi, ister kötü olsun, tekrarlıyorum, Tanrı her işi, her gizli şeyi yargılayacaktır. O zaman Tanrı karşısında yaptığımız işlerden tümüyle sorumluyuz. Eğer Tanrı'nın buyruklarını ihmal etmiş ya da reddetmişsek mutlaka yargı sonucu gerekli cezayı alacağız. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Tanrı'nın çizdiği sınırları tanımamak, insanın esenliğini artırmaktansa azalttığını, yok ettiğini bilmemiz gerekiyor. Yani Aden bahçesinde o Tanrı bir sınır koydu. Ondan yemek. Zaten sınırlar çok önemlidir. Nerede duracağımı, ne yapacağımı bilmek asıl görevimdir benim. Bir gün sınırlar konusunu sizle daha detaylı olarak başlı başına bir önemli bir konu. İşte gerçek huzur Tanrı'nın çizdiği sınırlar içindedir. Tanrı'nın söylediği söze inanıp o söze itaat etmeyi ve güvenmeyi öğrenmek bize huzur vereceği gibi ruhsal olarak da olgunlaştırıp büyütecek ve sonunda Tanrı'nın egemenliğinde yaşam hakkı verecektir. Bugün Okeankis yaptık Hatun Kuyu'da.
O Tanrı'nın söylediği söze inandı, itaat etti. Sevgide yaşadı. Ve aramızdan ayrıldı kırk gün önce. Peki nerede şimdi? Tanrı'nın egemenliğinin de yaşam hakkı elde etmiş oldu. Yani biz tutum ve davranışlarımızla sadece bunlar bir Tanrı'nın söylediği sözler olarak bakmayalım. Bizi cennete götüren adımlar olarak her gün öyle düşünelim. Tanrı asla bir ana baba gibi evlatlarına acı çektirmek, sıkıntı vermek için bu emirleri, buyrukları vermedi. Bizi kendi yanına istiyor. Cennetine almak istiyor tekrar. Kovulduğumuz yerde tekrar bizi yaşatmak istiyor. Kendi zenginliğine, kendi kutsallığına ortak etmek istiyor. Herkes özgür. Kötülüğün ağacından da yiyebilir, iyiliğin ağacından da. O zaman kararı siz vereceksiniz. Yani balık yaratıldı nerede yaşamak için? Efendim balık nerede yaşar? Niye gelsin burada sizinle beraber otursun? Balığı çıkarsam, getirsem burada oturtsam iyilik mi yaparım balığa? Onun yaşaması için o suda olması lazım değil mi? İnsanoğlu da o doğruluğun içinde yaşaması için yaratıldı. Eğer şeytan işte o doğruluğun içinden bizi çekip tıpkı balığı sudan çıkarmak gibi bir çaba sarf ediyor. Diyor ki suyun dışında da senin için yaşam var. Evet, çıkıyor balık, bakıyor ki bir iki çırpanıyor, hakikaten nefes alıyor ama bir müddet sonra ölecek. O zaman Tanrı'nın buyruklarından dışarı çıktığımız zaman olacak başımıza gelecek o ölümdür. Biz hadi diyoruz ki ne var acaba suyun dışında? Suyun dışında ölüm var. Ey balık! Sen de Rabbin bir balığı olarak onun sınırları içerisinde yaşa. O zaman huzurlu ve mutlu olacaksın. Tanrı'yı bilmek, Tanrı'ya itaat etmektir. Bunu bilelim. O zaman Tanrı'yı bilmek, Tanrı'ya itaat etmektir. Körü körüne değil, görerek, zorla değil, isteyerek. İşte bu gerçek itaattir. Tekrarlıyorum. Tanrı'yı bilmek, Tanrı'ya itaat etmektir. Körü körüne değil, görerek. Zorla değil, isteyerek. İşte bu gerçek itaat. Adem ve Havva Tanrı'ya itaat ederek Edecekleri bilgeliği şeytanın sözlerine inanarak, itaatsizlik ederek kaybettiler. Eğer Tanrı'yla beraber orada Aden bahçesinde yaşamaya devam etselerdi, Tanrı onları yavaş yavaş eğiterek onları bilge haline ulaşmak istedikleri seviyeye getirecekti. Ama onlar birden bilge olmak istediler. Bu ne oluyor? Çocuğun doğduğu andan itibaren koşmaya, koşmak istemesi gibi. Halbuki olgunlaşması gerekiyor. <coughs> Ve utanca düştüler. Bu yüzden insan doğru düşüncelerle zihnini doldurmalı, aklını doğru bilgilerle beslemelidir. İşte o zaman kişinin olayları değerlendirmesi bu doğrulara göre şekillenecektir. Ve duygu ve davranışlarında o doğru düşüncelerin açtığı yolda yürüyecektir. Bakın, doğru düşünceler bizim ufkumuzu genişletir. Yüreğimizi de daha sevecen, anlayışlı bir hale dönüştürür. Daha sevecen, daha merhametli yapar. Ve olayları değerlendirirken kendi sübjektif bakış açısıyla değil, doğru olan değerlerin doğrunun gözüyle görür ve değerlendirir. O zaman ölçüm, insanın değer ölçüsü kendisi değil, ölçüm hakikattır. O doğruya göre ben ölçerim. Bir olayı değerlendirirken kendime göre değil, kendim belki ona kızmışımdır, ona kin duyuyorumdur, onun doğrularını da görmeyebilirim. Ama doğru teraziye çıkartırsam, o zaman derim ki onun yaptığı doğru, benim yaptığım yanlıştı diyebilirim. O zaman doğruyu ve gerçek doğrunun kaynağı olan Rabbi hayatınızın merkezine yerleştirin ve onun buyrukları doğrultusunda bir yaşam şekli. Bu size huzur, mutluluk ve aradığınız her şeyi, bereketi getirecektir. Eğer düşüncelerimiz kimliğimizi etkileyecekse o zaman doğru şeyler düşünmeye kesinlikle öncelik vermeliyiz. Negatif bir akılla, düşünceyle yani pozitif bir hayata sahip olamayız. Akıl doğru yörüngede değilse yürek asla doğru yörüngede olmaz. O zaman sevgililer, işte cennetten kovulmak istemiyorsak aklımızı doğru yörüngeye, o doğru yörünge Rabbin yörüngesine getirelim.
Ve yüreğimiz de, ruhumuz da o zaman doğru yörüngede olacaktır. Mahatma Gandhi'nin biliyorsunuz, o Hintli düşünürün, bilge kişinin söylediği bir şey var. Diyor ki o, söylediklerinize dikkat edin. Düşüncelerinize dönüşür diyor. Düşüncelerinize dikkat edin, duygularınıza dönüşür. Duygularınıza dikkat edin, davranışlarınıza dönüşür. Davranışlarınıza dikkat edin, alışkanlıklarınıza dönüşür. Alışkanlıklarınıza dikkat edin, değerlerinize dönüşür. Değerlerinize dikkat edin, karakterinize dönüşür. Karakterinize dikkat edin, kaderinize dönüşür. O zaman iş başlangıçta biz gelelim, bu Rabbin sözlerinin ışığı altında yürüyelim. Davut onun için söylemiş, sözün adımlarım için çerağ, yolum için ışıktır. Biz de gelin Rabbin o doğru sözleri doğrultusunda yürüyelim. Sonunda cennetten kovulmayız, oraya kabul görürüz. Rabbin sevdiği sizinle olsun. Cennetten kovulmak istemeyenlerin, tekrar cennette yer almak isteyenlerin düşüncelerine dikkat etmesi gerektiğini hatırlatmak istedim bu cennetten kovuluş haftasında. Rab hepinizle birlikte olsun. Amin. Տէր ողորմեա։